Çalıştılar. Bunlar bu meclisin ve milletimizin bilmesi gerekli olan genel gerçeklerdir. Bakan yardımcılarımız, emniyet müdürlerimiz, emniyet genel müdürümüz tek tek aileleri aradılar. Onlar, aileler bizi aradılar. Arkadaşlarımızı aradılar. Ve biz ne böyle bir katli biliyoruz ne de başka bir şeyi biliyoruz. Ve burada şunu ifade etmem gerekir ki dedikleri şu: FETÖ ve PKK inşası. Emre Uslu denilen müptezelden FETÖ'nün bütün müptezellerine kadar Türkiye'yi birbirine düşürmek için PKK'nın Avrupa'da beslediği bütün müptezellere kadar, hainlere kadar, Allah'ını severseniz terör örgütünden merhamet bekleyen, terör örgütünden vicdan bekleyen vicdansızdır. Terör örgütünden, burada bir kez daha söylüyorum. Terör örgütünden ahlak bekleyen ahmaktır. Terör örgütünden hukuk bekleyen ve terör örgütünden acaba bir şey olur mu diye ona yaslanan hain oğlu haindir. Bu kadar basit. Ben burada söylemeyeceğim. Ailelerle hiç temas kurulmadı deniyor. İşte Öznur Çalık orada. Sayın Cumhurbaşkanımızı ailelerle görüştürdü. Ben de oradaydım. Çağırdı Cumhurbaşkanımız, yanında teminat verdi. Dedi ki aileler dediler ki bize İnsan Hakları Derneği bunu Türkiye'ye getirebileceğini söylüyorlar. Ama sizin bir hukuki uygulama yapmanızdan çekiniyorlar. Sayın Cumhurbaşkanım bizatihi bana talimat verdi. Getirsinler, sınırdan alalım, herhangi bir şey olmayacak. Bir daha Mehmet Ersoy Bakan Yardımcım hiç devlet irtibat kurmamış. Yalanın boyu bu kadar olur mu? Yazıklar olsun. DHKPC'li ve MLKP'li militanlar için bakanlığımıza gelenlere söylüyorum. İnsan Hakları Derneği. Adalet Ağaoğlu senden ayrılırken ne dedi kurucusu olduğum dernekten? Dedi ki bu derneği PKK'lılar ele geçirdi dedi. İHD'yi. Ve şimdi dikkat edin. Bir, PKK'nın yayınladığı bildiri, HDP MKYK'nın yayınladığı bildiri ve İHD'nin yayınladığı bildiri birbiriyle örtüşük bir bildiridir. Üçünün de amacı şudur. Devlet de sorumludur, PKK da sorumludur. Öyle mi? Biz terazinin aynı köfesiyiz, öyle mi? Neyle? Terör örgütüyle beraber aynı köfesiyiz. Evlatlarımızı aldığınız yetmedi, evlatlarınızı katlettiğimiz yetmedi. Bir de bizi dünyaya karşı, ülkemizdeki insanlara karşı, hele de aileleri istismar ederek ailelere karşı sorumlu yapıyorsunuz. Tam 5 kere benim bakan yardımcım sadece bir yılda görüştü. Tarihini, saatini hepsi bizde var. Biz devletiz. Neyin ne zaman görüşüldüğünü, ne edildiğini hepimiz biliyoruz.